Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Bu sohbetimiz inşallah halk arasındaki tabirle fitre hakkındadır. Ramazan bayramı namazına çıkmadan evvel verilmesi lazım gelen, önceden verilmesi lazım gelen sadaka. Ki Hanefi mezhebinde bu vaciptir. Herkesin üzerine, mükellef olanların üzerine vaciptir. Bunun asıl dindeki ismi, yani hadislerdeki ismi sadakatul fıtır veyahut da zekatul fıtır. Buna fıtır da denir, fıtra da denir, halk arasındaki tabirle fitre de denir. Fıtra zaten yaratılış demektir. Fıtrat, yaratılış. Allah Celle Celaluhu bizi insan olarak yaratmış. İnsan olma şerefini bize bahşetmiş. Bunun şükrü gerek. İşte bir manada zekatul fıtır veya sadakatul fıtır, fıtır sadakası, fitre, insan olmanın şükrü. Bu şükrün ifadesi olarak veriyoruz. İkincisi sadece insan olmanın şükrünü eda etme manasında değil bu sadaka. Ayrıca bu Ramazan bayramına, sabahına bizi eriştirdiği, kavuşturduğu için bu da ayrı bir nimet. Bunun da şükrü gerek. İşte bu iki şeyin şükrü. Hem insan olmanın şükrü, şükrümüzün ifadesi Allah'a Celle Celaluhu, hem de Ramazan bayram sabahına kavuşmanın şükrü olarak. Zaten fıtır, iftar etmek demek. İftar etmek. Yani artık orucun bitmesi, iftara başlamak. Bayramına da zaten ne denir? Fıtır bayramı. Biz Türkler Ramazan bayramı diyoruz da ama aslında bunun adı, yani hadis-i şeriflerdeki adı İdul Fıtır. Fıtır bayramı, iftar etme bayramı. Dolayısıyla iftar etmemizin, artık orucu tamamlamamızın, Ramazan nimetini Rabbimizin bize lütfetmesinin şükrü, Ramazan bayramına çıkmamızın şükrü olarak, bu şükrün ifadesi olarak bu sadakayı veriyoruz. Hanefi mezhebinde vaciptir ama diğer üç mezhepte Şafii, Hanbeli ve Maliki mezheplerinde farzdır. Çünkü hadis-i şeriflerde bazen emara diye geçiyor, Peygamberimiz emretti, bazılarında farada farz etti, farz olduğunu bildirdi şeklinde geçtiğinden dolayı. Mesela Buhari'deki sahih rivayette şöyle buyruluyor. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem emera bi zekatil fıtr.
Kable hurucun nasi ile salah. Bayram namazına çıkmadan evvel, bayram namazı öncesinde veya ne kadar önce olduğunu birazdan bildireceğim. Hemen öncesinde olması şart değil. Ramazan içinde de verilebilir. Bayram namazına çıkmadan evvel müminlerin vermekle mükellef oldukları sadakadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize emretmiştir diye geçiyor. Başka bir hadis-i şerifte ise Ebu Davud'da bu, şimdiki söyleyeceğim hadis-i şerif ise orada da farada kelimesiyle anlatılıyor. Farz etti, farz olduğunu bildirdi. Ne diyor bu hadis-i şerifte? Ebu Davud'daki hadis-i şerifte Farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatel fıtr. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam sadakayı fıtrı farz kıldı. Farz olduğunu bize tebliğ etti, bildirdi diyor. Ve burada hikmetinden de bahsediyor. Başka hikmetleri de var tabi buradakinin dışında ama iki tanesinden bahsediyor. Diyor ki tuhraten lissaimi minellagvi ve rafet ve tu'meten lil mesakin. Burada iki tane hikmetten bahsediyor. Farz kıldı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadakayı fıtrı bayram namazına çıkmadan önce veya farz olduğunu bize bildirdi. Bunda da şu hikmetleri söyledi. Oruç tutan kişilerin oruçlarında eksiklikler olabilir. Oruca yakışmayan tavır, davranış ve sözlerden dolayı, uygunsuz sözlerden dolayı oruçlarda küçük eksiklikler, gedikler bulunabilir. İşte bunları tamir edecek şey orucun eksikliğini, orucun ve diğer ibadetlerin de tabii ki eksikliğini, gedikliğini giderecek ve onu tamamlayacak, tamir edecek, yamayacak bir özelliği olması. Dolayısıyla Peygamberimiz böyle bir özelliğine parmak basıyor. Sadaka-i fıtrın böyle bir özelliği var. İnsanları temizleyici, eksiklerini, gediklerini, ibadetlerdeki eksiklerini, gediklerini de yamayıcı, tamir edici özelliği var. Ayrıca diyor ki ikincisinde de tu'maten lil mesakin, ikinci şıkta da tu'maten lil mesakin, miskinlerin, fakirlerin de gıdalanması ve böylece sevinmesi, onların sevindirilmesi hikmeti var. Şimdi oruç tutmayanlar, tutamayanlar ya da küçük çocuklar ya da çok yaşlılar, hastalar fitreyi verecekler. Yani bu hadisteki hikmetten bahsetti diye oruç tutmayanlar için değil demek ki zannetmeyelim.
Oruç tutsun tutmasın, Allah kendisini insan olarak yaratmış. Bir, ikincisi de bayram sabahına çıkarmış. O güzelliğe eriştirmiş. Bu iki nimetin şükrü olarak. Tabi bu hikmetlerden bazılarını söylemiş oldu sonraki hadis-i şerifte. Ve başka hikmetleri de var tabi. Bunlardan birkaçını sıralayalım. Ölüm anında, ölüm anında, ölüm sarhoşlukları, ölüm baygınlıkları olur ya, ölüm sıkıntıları. Sekeratul mevt dediğimiz orijinal adıyla. İşte o ölüm sıkıntılarına karşı faydalı, insanı rahatlatan, koruyan bir yönü var fitrenin. Başka, kabirde insanın rahat etmesi için kabir sıkıntılarına karşı koruyucu özelliği var. Ayrıca zaten es-sadakatu teruddul bela ve tezidul umur sırrıyla hadis-i şerifteki sadaka belayı defeder, ömre bereket, ömre güzellik katar. Bu ve bunun gibi hikmetlerinden dolayı Allah'a da şükür ifadesi olarak sadakayı fıtırlarımızı vermemiz Hanefi mezhebinde olarak bizlere vacip. Diğer üç mezhep dedik ki farz diyor. Evet. Kişi bunu bayram namazına çıkmadan önce verecek. En son o vakte kadar verilmesi lazım. İmam-ı Şafii demiş ki fakirlerin sevindirilmesi adına Ramazan içerisinde de verilebilir önceden. Yani bir ay öncesinden de verebilir insan. İmam-ı Azam Ebu Hanife ise Allah onlardan razı olsun, o da diyor ki bir sene öncesinden bile verilebilir. Çünkü bu ibadet mali bir ibadettir. Fakirleri sevindirmeyle alakalı <clears throat> affedersin bir ibadettir. Bundan dolayı erkenden verilmesi fakirin lehine olacağından dolayı caizdir. Verilebilir, hatta eftaldir diyor. Evet. Bayram sabahını geciktirirse, bayram namazından yani sonrasına ertelerse kişi mekruh işlemiş olur. Azınlık bazı alimler haram dese de mekruhtur. Bakın Peygamberimiz Aleyhisselam onu da şöyle ifade ediyor. Men eddâhâ gable salati fehiye zekatun makbuletun. Sadakayı fıtrını yani fitresini bayram namazından önce verirse bu kişi zamanında vermiştir. Dolayısıyla bu kişinin verdiği tam bir mübarek, makbul, Allah indinde geçerli bir zekattır. Sadakadır. Zekat diye de geçiyor, sadaka diye de geçiyor. Zekatun makbule, makbul bir zekattır diyor. Yani sadakayı fıtırdır. Tam zamanında verilmiş bir ibadettir. Yapılmış ibadettir. Ama diyor ki وَمَنْ اَدَّاهَا بَعْدَ الصَّلَاةِ. Eğer bayram namazından sonraya bırakırsa insan asıl önemli eftal vaktini geçirmiş olur. O zaman ne olur? Fehye sadakatun mine sadaka. O zaman sadakalardan herhangi bir sadaka vermiş gibi olur. Bu da şu demektir.
Bayram namazından sonra verirse sadaka sevabı alır. Sadece sıradan bir sadaka sevabı alır. Yoksa kaza demek değil. Yine edasıdır. Bayram namazından sonraya ertelemiştir. Eftal vaktini geçirmiştir. Yine verecektir. Ne kadar geçmiş olursa olsun unuttu diyelim insan. Sonradan yine verecek. Bu boynunun borcudur o. Verecek. Ama sevabı az olacak. Mesela bununla alakalı bir menkıbe anlatalım. Hazreti Osman radıyallahu anh bir Ramazan'da sadakayı fıtrını bayram namazından önce vermeyi unutmuş. Veririm veririm demiş, ihmal etmiş. Bayramdan sonra biraz da meşguliyeti varmış bayağı İslami hizmetlerden dolayı. Bayram namazından sonra aklına gelince eyvah demiş. Ben unuttum, eftal vaktini geçirdim. Bunun yerine demiş çok katlamalı olarak fazlasıyla vereyim. Sahabe öyle yapardı. Bir ibadeti zamanında yapamasa fazlasıyla yapardı. Peygamberimiz geceden mesela teheccüd namazı kılacak. Kalkamasa bir hastalığından dolayı, bir mazeretten dolayı duha vaktinde, yani bizim Türkler kuşluk vakti deriz ya, fazlasıyla katlamalı kılardı mesela. Bunun gibi. Yani e, farz olmayan ibadetleri bile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler onun bile kazasını yapardı. Kazası mecbur olmadığı halde. İşte Hazreti Osman ise bu sadakayı fıtrı Ramazan bayram namazından sonrasına bıraktığı için çok üzülmüş. Bunu telafi etmek için, Allah'tan özür dilemek için, sadece dilde kalmıyor bu tövbe istiğfarı özrü. Ne yapmış? Gitmiş bir köle azat etmiş. Hani biliyorsunuz İslamiyet'te köle azat etmek çok büyük sevap. Yani köleliğe karşıyım diyenler sadece sloganla olmuyor. İslamiyet ne yapmış? Slogan üretmemiş. Köleyi gidip satılıyor pazarlarda. O zaman dünyanın yapısı öyle. İslamiyet ne yapmış? Bunu fiilen eritmiş. Köleliği bir anda yoktur dememiş ama fiilen eritmiş. Demiş ki köle, imkan olanlar tabii, gidip pazardan alırsa, köleyi Allah rızası için serbest bırakırsa, ben seni hürriyetine kavuşturuyorum derse çok büyük sevap olur. Hazreti Osman ise bu sadakayı fıtrı Ramazan bayram namazından sonrasına bıraktığı için çok üzülmüş. Bunu telafi etmek için, Allah'tan özür dilemek için, sadece dilde kalmıyor bu tövbe istiğfarı özrü. Bu ihmalkarlığından dolayı tövbe istiğfar etmiş, sonra gitmiş, imkanı var tabi, pazara, pazardan bir pahalı olan bir köleyi, sağlıklı, dinç, dinamik olursa tabii daha pahalı ki bir araba fiyatı.
Bir fitre fiyatı nerede? Bir araba fiyatı nerede bugün düşünün. Gitmiş en iyisinden, en pahalısından bir köleyi satın almış ve ben demiş seni Allah rızası için azat ediyorum. Yani çok büyük bir babayiğitlik ister bu. Çok büyük bir para. Şimdi bugünkü tabirle git araba al, Allah yoluna vakfet. Bunun gibi yani. Geldi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, dedi ki ya Resulallah ben unutmuşum. Meşguliyetten dolayı namazdan sonra aklıma geldi. Rabbimin affetmesi için, telafi etmek için gittim bir köle aldım, satın aldım ve anında azat ettim. O köleyi sevindirdim. Aynı sevabı aldım mı? Peygamberimiz diyor ki yaptığın iş çok güzel. Fakiri sevindirmiş. Şey, bir köleyi azat etmişsin, sevindirmişsin. Ne güzel bir şey ama sevap açısından diyor sen eftal vaktini geçirmişsin ya, bir köle değil bin köle alıp e, azat etseydin aynı sevabı kazanamazdın. Ya. Onun için her ibadetin zamanında, mevsiminde yapılması çok eftal. İhmal etmemek lazım. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela diyor ya, kişi hiçbir mazereti yokken, hasta değil, yolcu değil, zaruri bir durum yok. Bir gün oruç tutmasa, niyet etmese, sonra da diyor pişman olsa, Ramazan'dan sonra bütün ömür tutacak olsa o sevaba erişemez diyor ya. Her şeyin zamanında yapmak yani. Veya bütün bir yıl manasına da geliyor. Savmud dehr. Savmud dehr demek bütün zamanları da oruçlu geçirmek. Bu iki manaya geliyor. Bütün bir seneyi veya bütün bir ömrü demektir. Yani en azından küçük olanını düşünelim. Bir sene oruç tutsa nafile oruç, keyfi olarak tutmadığı bir günlük, mazeretsiz tutmadığı bir günlük orucunun sevabına, Ramazan'daki orucun sevabına erişemez. Her şey zamanında çok üstündür, çok güzeldir, mevsiminde güzeldir. Bunu da unutmayalım yani. Bu her ibadet için geçerli. Her şey mevsiminde güzeldir. Kişi mali olarak mallarının zekatını vermiyor. Bu başın zekatıdır. Halk arasında da öyle denir. Allah bizi insan olarak yaratmıştır. Fıtrat sadakasıdır. Yaratılış şükranesidir. Bundan dolayı nisap miktarı biraz farklıdır. Yani nisap miktarı zenginliğe erişmiş. İslam'a göre zengin olup da nisap miktarı mal olan kişi zekat veriyor ya. Bu da bir zekat türüdür. Vacip olan bir zekat türüdür sadakayı fıtır. Ama burada Malın zekatı olmadığından dolayı üzerinden malın bir yıl geçmesi şartı yahut da malın artıcı nami olma özelliği aranmaz veyahut da ticaret malı olması aranmaz. Kişinin nisap miktarı malı varsa, yani e, günlük yirmi dört saatlik bayramdan bir gün önce ve bayram günü imkanları varsa, yiyeceği, içeceği varsa, gıdası varsa asli ihtiyaçlarının dışında bunun vermesi vaciptir. Aslında bu e, diğer üç mezhepte daha da nisap miktarı olarak daha da düşüktür de bizim Hanefi mezhebinde de biraz daha e, verenin kolay olması için e, mükelleflerin lehine olacak şekilde şey yapmış ama insan zorlamalı kendisini, imkanları varsa bayramdan bir gün önce ve bayram günü imkanları varsa, asli ihtiyaçları yerindeyse, yiyeceği içeceği de varsa, işte bayram erişmenin şükrü olarak ve insan olmanın öyle, e, şükrü olarak, şükranesi olarak Allah Celle Celaluhu için fitreyi vermek lazım. Bu da Peygamberimizin zamanında dört tane maddeden veriliyordu. Kuru hurma, kuru üzüm, buğday ve e, arpadan. En ucuzu arpa. Herkes kendi mali durumuna göre bakar, ona göre verir. Her sene zaten e, Diyanet belirler, asgari ne kadar olur bu? İşte yani bir kişinin, bir fakirin bir günlük doyum miktarı. Bunun altına düşmemek lazım. Üst sınır ise yoktur. Aynı olarak da verebilir kişi, yani mesela hurmadan, en pahalı olan hurma, hurmadan verebilir. Veyahut da nakdi olarak onun kıymetini verebilir ki fakirlerin lehin olan hangisi ise onu yapmak daha eftaldir. Nakdi olarak, para olarak vermek, değerini vermek ki fakir istediğini alsın, ne ihtiyacı varsa onu alsın. Hatta bazı alimler derler ki bu dört tane üründen vermek de şart değildir. Özellikle Hanefi'nin dışındaki mezhepler öyle derler. Yani herkes kendi yetiştirdiği ürünler varsa halkın doyması için onların yararına olacak, kendi bölgesinde yetişen, öne çıkan şeyler neyse kıymetli malzemeler ondan da verebilir. Evet. Önemli olan bir fakiri doyurmaktır. Hatta İmam Şafii'ye göre fakir için değil de kendisinin standardını ölçü almıştır. Kişi böyle yaparsa daha eftal bir ibadet yapmış olur der. Ne der? Kişi kendisinin bir gün günlük ortalama boğazına harcadığı miktarı versin der. Bu biraz daha yüksek oluyor. Yani sadece fakirin iki öğünlük doyumu değil, bir günlük yani iki öğün doyumu değil, kişi kendi boğazına bir günde yeme ve içme olarak ne kadar harcıyorsa bunun ortalamasını hesaplasın. Üst sınırı açık. Nafile ibadettir. Nafile ibadetlerde üst sınır yoktur. İsteyen elliden verir, isteyen yüzden verir, isteyen binden verir. Yani o da kendi lehinedir kişinin.
Evet, kişi çocuklar için de verecek. Büyük çocuğu için vermek zorunda değil. Hanım için de vermek zorunda değil. Ama onların imkanları yoksa ve onlar adına da ben vereceğim diyorsa tamam, onlara sorarak ya da sormayarak direkt olarak verebilir. Kişi babasının, dedesinin fıtrasını da onların imkanları yoksa ve onlar adına da ben vereceğim diyorsa tamam, onlara sorarak ya da sormayarak direkt olarak verebilir. Mali ibadettir. Vermek isterse verebilir yani. Peki akli dengesi yerinde olmayanlar, imkanı var, malı var, deliler veya küçük çocuklar miras bırakmış kendisine, zengin. E bunlar da vermek durumunda mı? Onlar da velileri verecek. Küçük çocuk da olsa onunki de verilecek. Akıl hastası olsa, deli olsa kişi yine onların velisi onların malından verecekler. Veyahut da kendi evladı, Allah korusun akıl hastası, onun verecek. Hatta bayram sabahı fecirden önce doğmuşsa çocuk, onunki de verilecek. Kişi eğer bayram sabahından önce fecire yetişmeden önce ölmüşse onunki verilmez. Ama fecirden sonra ölmüşse, bayramın sabahını görmüşse o kişinin de mirasından mirasçıları verecekler. Buna onlar da buna dikkat etmeleri gerekir. Evet, sadakayı fıtır kişinin baş vergisidir, başının şükrüdür, canının şükrüdür, Ramazan bayramına erişmesinin şükrüdür. Önceden vermekte fayda var, bayram sabahına bırakmamakta fayda var. Verirse kişi belalardan selamette olmasına, ibadetlerin, Ramazan'daki yaptığı ibadetlerin, başta oruçların içerisindeki eksiklerin, gediklerin telafi edilmesine, insanın günahlarından tuhraten lissaim diyor zaten Peygamberimiz, temizlenmesine, günahlardan arınmasına da vesile olur. Oruç tutmayanların dahi verilmesi lazım geldiğini söylemiş olduk. Verirse insan kendisine rahat eder. Ölüm anında da rahatlık sağlar. Kabirde de bu rahatlığa vesile olur. Rabbim sadakayı fıtırlarımızı kabul eylesin. Rabbim bayramımızı hayırlı mübarek eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.